Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Dishonored 2 ile karşınızdayım arkadaşlar. Türkçe'ye çevirmek gerekirse affedersiniz onursuz, şerefsiz 2 ile <laughs> karşınızdayım. Bu iki tane kişiyi, gerçi tam çeviri sözlük anlamıyla söylememek lazım. Asıl anlamıyla böyle onursuzlaştırılmışlar. Yani itibarsızlaştırılmışlar 2 ile. Ki şu anda iki kişi görüyorsunuz, baba ve kız. Biz kızıyla oynayacağız. Tercih bize bırakılıyor. Bu arada PlayStation 4 versiyonunda oynuyorum. Bilgisayar versiyonunda sıkıntılar varmış. Güncelleme hala gelmedi deniyor. O yüzden konsol versiyonunu size göstereceğim. İsterseniz oynamaya başlayalım. 5. bölümü oynayacağım arkadaşlar. Diğer bölümlerden de bazı kısımları göstermek istiyorum. Şimdi ilk olarak her bölüme bu şekilde şehrin bir noktasına bizi bırakıyor. Farklı farklı şehirler de var tabi. Şimdi karakterler hakkında size bilgi vermeyeceğim. Hikaye çok önemli. 2 haftadır keyif ala ala oynamaya çalışıyorum ve geze geze oynuyorum. Tam çözümünü çekecektim fakat çok uzun süreceği için ve sıkıcı olabileceğini düşündüğüm için çünkü Türkçesi yok ve ben de mütercim tercüman değilim. Her şeyi tam olarak Türkçe'ye çevirip size hikaye anlatamayacağımı düşündüğüm için tabii ki çekmedim. Şimdi elimizde bir tane kalp var. Bu toplanabilir rünleri ve neydi bunların adı? Bone charmları. Bunlar bize ekstra yetenek ve özellik kazandırıyor. Şöyle özelliklerimizi görelim. Bir tarafta büyü, bir tarafta da silah kullanıyoruz. Tabii oyun bize baştan soruyor. Tabii biraz daha ileride soruyor. İstersen büyü kullanma, silahla da ilerleyebilirsin diyor. Seçenek çok fazla var. Oyunun başına söyledim bilmiyorum. Zaten iki karakterle oynayabiliyoruz. Ben şu an Emily ile Emperor'la oynuyorum. Yani kızla oynuyorum. Bir de bunun babası var. İlk oyundan tanıyacaksınızdır. Oynayanlar bilecektir. Ben ilk oyunu onunla oynadığım için dedim ikinci oyunu Emily ile oynayayım. Carvo muydu ya? Şimdi ismi bir an gelmedi aklıma. Nedense onunla oynamadığım için olabilir. Bir de ara ara oynuyorum. Şimdi büyülerimiz ve silahlarımız bunlar. Okumuz var, tabancamız var, bombalarımız var. Ve tabii ki büyülerimiz var. Shadow Walk, ileriye vesaire gidebiliyoruz. Mesela şöyle bir göstereyim hafif. Grafikler o kadar ağım şahım değil ama zaten gerek de yok. Şöyle ne alalım elimize ya? Bir saniye şöyle tabanca alalım da tabancayla ilerleyelim. Oyunda isterseniz gizli ilerleyebiliyorsunuz, isterseniz de sessiz sakin bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz.
Disgusting. And what's next is enough to make a man crazy.
Şöyle biraz yere eğilelim. Bunlar dokunmuyorum çünkü bunlar arkadaşlar sivil. Yalnız herhangi bir atraksiyonunuzu gördüğünüzde size saldırabiliyorlar. Ben onları kendime saldırtmak istemiyorum. Şurada birileri var mı bilmiyorum. Şu şekilde seni alalım ve yok edelim. Normalde bunlar yok olmuyorlar tabii ki ve üzerinden düşen coinleri toplayalım ama ben onları yok olmasını sağlıyorum.
I told her 1,000 times. I Jack.
Şöyle hızlıca şuna geçelim.
Sometimes I think she's the devil on purpose.
Şöyle bir şey yapacağım. Bir özelliğim var. Bunu da kendim açtım nitekim. Mesela gel seni bir alalım.
Oyun biraz kanlı. Gördüğünüz gibi sağlam bir şekilde herkesi parçalıyor, öldürüyoruz. Şöyle gelelim. Tam olarak yere bakmadım. Aslında bakmam gerekiyordu. Lakin dedim atraksiyon olarak hızlıca bir şekilde girelim. Evet, bakın şu kırmızı kablolar önemli. Oyunda taktik çok önemli. İsterseniz dediğim gibi gizli bir şekilde gidip herkesi alıp sessizce veya hiç öldürmeden de ilerleyebiliyorsunuz. İsterseniz de herkesi kanlı bıçakla öldürebiliyorsunuz. Zaten oyunun sonunda, bölümün sonunda size diyor ki şöyle şöyle oynamışsın. Siz de görüyorsunuz. Evet, zaten ben öyle oynamıştım. Ona göre bir istatistik çıkarıyor size. Ben şuraya yukarıya çıkayım. Şu kırmızı kablolar buradan yukarıdan zannediyorum. Şunu açacağız. Şu bölgeye geçmemiz için orası gerekli. Şöyle çıkalım isterseniz.
He says keep alert, and I says I am alert.
Bakalım.
I've been alert.
Bu bölümü de hatırlamıyorum. Şu an 8.
And he says, yeah, but this time I really mean it.
bölümde falanım. Kesin yukarıda birisi vardır ama Allah, gördüler. Evet, bir de dövüşü görelim.
So dead. Wait for my orders.
Gel dövüşelim. Seni de aşağı itelim. Gel sen gel. Lan kaçma, gel. Bak bak kaçıyor. Yardım mı çağıracaksın? Yardım mı çağıracaksın? Çağıramazsın. Ben varken çağıramazsın. Bakalım kaç coin düştü senden. Eyvallah. Para da önemli. Birkaç bir şey de satın alabiliyoruz. Şimdi orayı kapatmak için bunun üstünden açıyorduk zannediyorum. Şöyle bir yukarıya ışınlanalım. Ardından da aman. Işınlanamadım. Bir saniye la. Evet, şuraya çıkayım. Ardından şöyle atlayayım. Çünkü atlayamadım. Tamamdır. Çek bakalım. Evet, bakın şuraya çektim. Burası açıldı. Normalde buradan geçemiyordum. Elektrik vardı. Orayı açınca artık geçebileceğim. Arkadaş şu ışık çok tehlikeli. Buna kesinlikle yaklaşmadan üstüne çıkmak gerekiyor. Üstüne çıkmak için de buralardan bir yerden dolanmam gerekiyor. Size isterseniz bu arada yetenek ağacını da göstereyim. Güçler bu şekilde. İsterseniz kas, vücut olarak takılabiliyorsunuz. İsterseniz de power, güç olarak, yani büyü olarak takılabiliyorsunuz. Bunların alt şeyleri var, özellikleri var. Emily için farklı, diğer karakter için farklı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Dark Vision'ı kapatalım. Ardından da şöyle sinsi bir şekilde ilerlemek lazım. Şurayı aç bakalım. Fareler ilk oyundaki gibi var. Ama ilk oyunda çok fazla insan öldürünce veba daha çok yayılıyordu galiba fareler dolayısıyla. Hastalık yayılıyordu. Bunda öyle bir şey var mı bilmiyorum. Dikkat etmedim. Oyunun konseptini göstermesi açısından farklı bir bölüm açayım dedim size. Baykuşlar. Büyük büyük. Şimdi burada yukarıda bir tane boss var.
Onunla bir boss fight yaparız. Onunla yapmadan önce burada da bir şey var. Büyülü bir düzenek var. Ben bunu çalıştıramadım ama zannediyorum çalıştırabilenler var. Şu şekilde yapınca ortaya da bir tane fare atınca çalışması gerekiyor diye düşündüm. Ölüleri canlandıracağım diye düşündüm ama öyle bir şey yok. Bir de oyunun en önemli tarafı bu tür şeyleri, yazıları okumanız ve hikayeye hakim olmanız. İsterseniz yukarıya çıkalım bakalım. Buradan çıkabiliyor muyuz? Evet, çıkabiliyoruz. Güzel. Şimdi ana karakterin kankalarından bir tanesi. Bir intikam hikayesini oynuyoruz. Ona karşı mücadele edebilecek miyiz? Bakalım. Gizlice alabilecek miyiz? Hiç zannetmiyorum. Çünkü köpekleri var. Bu köpekler biraz büyülü. Evet, alamadık. <laughs> Yolla köpeklerini yolla. Of. Herhangi bir şeyimiz de yok. Boş gelmişiz. O buraya çıkıyordu. Allah. Hey! Hey! Bak bak, yeniden canlandı. Bu da mı yeniden canlanıyor? Canlanacağım mı lan? Hiç zannetmiyorum. Sağlık basalım, sağlık. Sağlığımız var, manamız var.
Promise to protect her.
Bir de gizli gizli ilerleyip alalım. Gel sen gel. Sen gel! Öbür türlü alsaydım emin olun ki bu karakteri istesem yaşatabilirdim. Bayağı zorlanacaktım çünkü target assassinated. Diğer bir yere gelirsek şimdi bu kapı kırılabilirmiş. Şöyle kapı deliklerinden bakabiliyoruz içeride ne var ne yok diye. Bizim eleman yukarıda. İstersek onu öldürebiliyoruz. İstersek de canlı bırakabiliyoruz. Şöyle grenade açalım şuraya, bir patlatalım. Yapış bakalım oraya. Patlat kapı. Patla kapı. Patlat kapı ne? Zannediyorum burada koruma vesaire yoktu. Hemen rünü şuradan alalım. Rünleri bu şekilde topluyoruz ki bunlar bize ekstra puan veriyor. Konuşma, geleceğim şimdi sana, geleceğim. Bakın şimdi size şöyle bir şeyler çalıştırayım. Adam öyle bir makine yapmış ki zaten bu paralel evrende geçen hikayeler biraz ilginç oluyor. Çünkü gerçekten elektrikle, böyle makine gücüyle, yazılım, elektronik fazla olmadan bu tür şeyler yapılabilir mi? Ki örnekleri var yapan ama tabii ki teknoloji bu şekilde ilerlememiş. 1800'lerden sonra buharlı makinenin icadından sonra.
Biz elektroniği tercih etmişiz. Tabii büyü falan da yok gerçek hayatımızda. <laughs> Neyse yukarıya çıkalım bu adamın yanına. 3. katta mıydın sen? 3'e basalım. Ve yukarıya çıkalım.
Playback for detection registered.
Aman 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 aman. Bakın bunlar çok ağır abiler.
Something tripped the detection rig I'm tuning.
Kafalara vurmanız lazım. Tabii bunu öğrenmeniz için biraz oynamanız gerekiyor. Gel bakalım gel.
Playback indicates criminal profile.
Gel gel. İçeri giremiyor mu?
Combat Protocol 6.
İçeri girebiliyor musun?
Entering combat state. Playback.
Oğlum sıkıştırdılar beni buraya. <laughs> Bu bölümü de böyle oynamamıştım ha. Neyse dur bakalım.
Enemy. Unauthorized presence. Combat Protocol 8.
Ne oldu lan? Parçalandı mı robotların?
Know that your last moment, the last.
Oğlum baya baya. Oha o da parçalandı. <laughs> Oha, tek bombayla tek yere sıkıştırıp ikisini birden aldık. Sana ne oldu lan? Carrie ölmedi. İstersem öldürebilirim de aldım. Ben normalde oynarken bunu öldürmüştüm. Gelin bakalım aşağı indirelim ne olacak. <laughs> Bayağı ilginç seçenekler oluyor. Neden oldu bilmiyorum. Kendi kendine çarpıldı herhalde diğerlerinin elektriğiyle. Evet bir kat aşağı, iki kat aşağıya bir inelim. Yok bir kat yukarı çıkacakmışız. Yanlış basmışız. 2'ye çık. Doğru, bu adamı 2'ye çıkaracağız. Az önce 1'deydik. Gel bakalım. Laboratuvara çıkalım. Gel dostum gel. Verdiğiniz kararlara göre de karakteriniz şekilleniyor daha doğrusu. Gel bakalım çocuğum. Seni buraya bir bağlayalım. Şurayı bir görelim ya. Yerleştir bakalım ne olacak. Bunu ben de görmemiştim. Birlikte görelim. Verelim elektriği. Dur bakalım ne olacak. Elektroşok. Al elektriği dostum.
Not enough power.
Yeterince güç yokmuş. Nasıl vereceğiz gücü? Şimdi şuraları özellikle değiştiriyorum. Hangisinin ne kadar enerji harcadığına bakıyorum. Bu bölümün bulmacası da buymuş. Ben burada direkt bu adamı kendim oynarken direkt gelip öldürmüştüm. O yüzden ölüp gitmişti. <laughs> Kurtulmuştum daha doğrusu. Şimdi yeterince enerji bulmak için şurada ne kadar enerji harcadıklarını görüyorum. Weaponry yaptım. Bakalım silah düzeneğini getirdiğimizde fazla enerji harcıyor mu? Onları kontrol edeceğim. Yeterince gücü bulduğumuzda da burayı açacağız. Bakalım, evet, weaponry mesela inanılmaz enerji yiyor. Evet, bunu da bu tarafı da optik olarak deniyorum. Şu anda gördüğünüz gibi <laughs> değişiyor. <laughs> Adamı yaşatmak ne zormuş ya.
Yani iyi bir şekilde bitirmek. Yaşatıp yaşatmayacağımız konusunda halen bir fikrim yok. Bakın toplanabilir şeyler de böyle hafif yanıyor. Onları görüyorsunuz. Hadi az ye be. Bence burası az yer ya. O kadar enerji ihtiyacı yok. 3-7.
The electroshock machine should work now.
Aynen şu an çalışabilir. En iyi çözüm burada bir anatomi seçeceğiz. Bir de optikleri seçeceğiz. İsterseniz bakalım ne olacak.
No, no, no! You don't know what you're doing!
Yes yes yes. Ne yapıyorsun sen?
Anything! I'll give you anything you want!
İstediğin her şeyi yaparım.
Stop! Don't do this!
İstediğin her şeyi yaparım.
So much will be lost!
Bunu yapma.
An age of advancement!
İşkence ediyoruz la adama. <laughs>
This is what they were going to do to Anton Sokolov.
Ne oldu? Çözüldün mü? Şimdi bunu otomatik olarak seçti. Tamam, yaşattın onu dedi.
And if I combine the acid against...
Aha, bir anda öldürebiliyoruz.
Goodbye, Grand Inventor.
<laughs> Yaşatırken ölümü de seçebiliyoruz. Ya arkadaş, oyunda seçenek vermek diye ben buna derim ya. <laughs> Öldü. Daha az önce tikti, bir anda yaşayacağını zannetti ama öldürdüm onu. Gel. Gel seni götürelim. Bu bölümdeki asıl zorluk da şuraya geçmek de size göstereyim. Bu bana bölümün başında artistlik yapmıştı. Sıkıyorsa geç burayı diye. Böyle karşıya geçip burayı kapatmıştı. Tabii karşı taraftan açamıyorduk. Görüyorsunuz. Bakalım aşağıya düşünce ne oluyor? Ölüyoruz muhtemelen. Woo! Aha da öldük. <laughs> Size farklı farklı bölümleri göstermeye devam ediyorum. Burada ilginç bir bulmaca var. Bunu çözene kadar bayağı uğraştım. Ben rünleri vesaire inanılmaz oyunda topluyorum ve dediğim gibi keyif alarak, her şeyi okuyarak, hikayeyi öğrenerek, bayağı bir araştırarak oynuyorum bu oyunu. Şimdi burada bir asansör var arkadaşlar. Basıyoruz. Bakın alt kat yok. Sıfır yok. Ya arkadaş ne yapacağım, ne edeceğim, ne yapacağım, ne edeceğim dedim. Ve ben buraya inemedim, tamam mı? Her yeri dolaştım. Okyanus var bu arada dışarıda. Deniz seviyesi var. Oraya vesaire denedim, ulaşamadım. Böyle gördüğünüz gibi kalp inanılmaz atıyor burada.
Somewhere a noblewoman is beating a servant.
Bu şekilde de annemiz bize yardım ediyor. İsterseniz 4. kata bir çıkalım.
He was late.
Çünkü birinci kattan olmuyor tahmin ettiğim kadarıyla 4. kattan oluyor. Oyun oynayacaklar için de güzel bir şey olsun, cevap olsun. Biz ölüyor muyuz gerçi bilmiyorum da. Daha önceden ben ölüp ölmediğimi fark etmedim. Çünkü şöyle bir şey yapacağım. Şurada duracağım. Tamam mı? İyi, okum varmış. Bakın 1. Asansör. 2. Aşağıya düştü. Biz de yavaş yavaş aşağı inelim.
Woo. Işınlanalım. Ve asansörün aşağıya düşmesiyle kırıldı ve alt kata iniyoruz. Lost and found. Kayıp ve bulundu. Ve arkadaşlar şöyle bir daha bakalım. İstersek tabii baştan da işaretleyebiliyorduk ürünü. Şu şekilde işaretleyebiliyoruz yerine.
Even without eyes to look upon the world, I see so much. Once, nearly all things were hidden.
Gizlenmişi bulduk. Bu şekilde arkadaşlar gizlenmiş şeylere ulaşabiliyorsunuz ve bulmacaları çözdükçe inanılmaz keyif veriyor.
I miss being dry and warm.
Başarmışlık hissi. Ve tabii ki toplanabilirlerden biri Anton Sokolov'un resmi. Bu da sevdiğimiz bir karakterdir kendisi. Alayım mı? Gelmişken alayım ki zaten daha önceden almıştım. <laughs> O karamsarlık havasında farklı bir bölgeye daha geldik. The Grand Palace. Palaslarda yürüyeceğiz, dolaşacağız. Her yerde balıkçılık var. Tabii deniz kıyısı şehirleri olduğu için balıkçılık önemli geçinmek açısından. Her zaman olduğu gibi her bölüme başladığımda elimde kalbimle dolanıyorum. Kimse kırmasın kalbimi diye elimde taşıyorum kalbimi. <laughs> Ve sonra cebime atıyorum. Yeni birkaç özellik var. Onları size göstereyim. Göstermeden önce de
Stuff comes in. It's got to get where it's going. That's why they call it the black market. Can't just sit there.
vay, böyle şehir hakkında da konuşuyorlar.
Too much chance of grand guard.
Mesela Black Market'tan vesaire bahsediyorlar. Şöyle size fazla bilgi olmasın diye hızlıca geçeyim burayı. Bakın şurada biri var.
The guy that runs the shop is
Bu özelliğimde değil mi? Bakayım özelliklerime de hepsini göreyim. Aynen buydu. Bakın şöyle bir şey yapacağım.
What?
Kendimi, şu benim bu arada.
Black market shop.
Oğlum beni nasıl gördün lan?
To worry about.
No use run!
Now they say there's someone on the prowl.
This can't be. Holy shit! This can't be. Yeah!
Kopyamı yapıyorum ve ona saldırmalarını sağlarken ben de hızlıca almam gerekiyor. Tabii bu kopyam onlarla dövüşebiliyor. İleriki bölümlerde onlarla dövüştürüyorum. Ne oldu? Ne oldu?
From this date forward, no one can live within the structures adjacent to the Grand Palace wall.
Wow. Evet, ışığa yakalanmamak lazım.
You should have relocated, sir.
Safe door.
Three ridiculous decrees.
Selamlar, selamlar. Ben şuradan sinsice ilerleyeyim. Yan yolları kullanmak çok çok önemli. Oyunun tek sevmediğim tarafı çok dar alanlarda olmuş. Biraz daha geniş alanlarda olsa bence daha iyi olurmuş ki... Ne yaptınız lan? İnsanları asmışlar. Ya dediğim gibi karanlık tarafı da var. Aha, Delilah ana düşmanımız bu. İntikam almak istediğimiz insan. Allah, gördüler bizi. Gördüler bizi. Biz de o zaman ne yapalım?
Şöyle bir şey yapalım. Şu özelliği gerçekten çok kullanıyorum ve seviyorum. Bana görünmezlik veriyor. Ama bu ışıktan kaçamıyoruz galiba büyük ışık olduğu için. Bu şekilde giremeyeceğiz buraya. İşte sürekli sizin çözüm üretmeniz lazım. Sinsi sinsi ilerlemek için. Bakalım şu özelliğim neydi? Bunu hatırlayamadım şu an. Aynen böyleydi. Gelin bakalım.
Hey, you! Come here! You're not supposed to be here!
Tutulun ona. Tutulun ona. Aynen öyle. Bunu istiyorum ben de. Ben de bunu istiyorum. Onları böyle büyülüyoruz. Şuna baka baka kalıyorlar. Allah. Füze müze atma buraya. Kapalı zaten, göremiyorsun. Bakın şunu ben oluşturdum. Kara büyü.
Did I imagine that?
Bu da tren yolları. İstersek bunu kullanabiliyoruz.
No, I'm sure.
Sinsi sinsi ilerleyebilecek miyim sizce? Olmayabilir. Olabilir. Şöyle bir özelliğimize bakalım da. Yukarıya zıplayabilecek miyiz? Yok, yukarıya şu an zıplatmıyor. Şuradan zıplayacağız galiba. Aynen. Aynen. Seni kapatalım dostum. Seni kapatmak için gücünü alalım. Şunlar da çok güzel parlıyor. Nerede adam vardı? Göremedim. Şunu birisinin üzerine patlatmak isterim açıkçası. Göremiyorum ki. Neredesiniz lan? Neyse boşa gidecek ya. Şöyle atayım da patlasın bari. <laughs> Güm tek tek. Evet. Burasının güvenliğini sağladıktan sonra istersek Grand Palace'a gidebiliriz. Bu Grand Palace'a girmek için de 2-3 tane yol var. İstersek burayı açıp buradan ana kapıdan girebiliriz. İstersek şuralarda gizli bir geçit var. Bakalım şuraya şeyimiz var mıymış? Bir saniye. Aynen var. Buraya istersek hackleyebiliyoruz. Nereye ekledim ben? Ha, alarm ekledim. Gelin dövüşelim lan.
What was that?
İkiniz de mi gittiniz? Bu ses de neydi? Gel dövüşelim, gel kılıç kılıca. Ama bak silah çıktı, mertlik bozuldu, gel.
Kneel down to your betters!
Bu kırmızılar inanılmaz zorluyor da. Şu an biz oyunun sonlarına yakın olduğumuz için biraz daha güçlüyüz. <laughs> Sinsilik. Sinsilik, gizlilik çok önemli oyunda. Bakın şimdi bulmaca eğer kabul edersek burayı bizim açmamız gerekiyor. Ben bu arada az önce trigger... Aa, çarpılıyormuşuz trigger'dan. İlk defa yapayım dedim. Sivil. Sivil halk. Sivil halkı istersek pickpocketlayabiliyoruz. Yani kaptı kaçlılık yapabiliyoruz. Gerçi kapkaççılık denmiyordu ona. Ne deniyordu ya? Aman dur sen dur. Sen değil. Sen gel bakalım.
İşte farklı farklı bölümleri oynadığım için. Yavrum yukarı çık. Ha yaşa. Çıkamadı. O zaman biz de taban ve yapacağız. <laughs> Merdivenlerden çıkalım. Şuraları böyle yerleri kırabiliyoruz. Kırılabilir yer çok.
Who's that?
Gel bakalım. Gel! Bana artistlik yapmayın. Şunlar sağlık şişeleri ve oklar varmış sağda solda. Biraz ok alalım. Stunning Bolts. Patlayanlardan bayağı varmış galiba bizde. Ha bunlar şey unutmasını sağlıyor. Dur bakalım birilerini unutturabilecek miyiz? Hızlıca çıkalım yukarıya.
Upsetting them. Go away.
Aa burası çok ilginç yer. Bakın size bir tane zombi göstereyim. Yukarıda kimse kaldı mı? Sen bakalım unutunca ne yapacaksın? Ne işin var la senin burada? Ne işiniz var oğlum sizin burada? Aa! Nereye gidiyorsunuz oğlum? Bakın gittiler bir yerlere. Bir kez daha unut.
Ah, ooh, that's hot!
Ah, çok sıcak çok. <laughs> Çok sıcak diye diye gittiler. Evet şöyle hızlıca yeniden geçelim. Hızlı tuşlarımız da yokmuş kendisi. Şöyle yaparaktan şu kolu çekiyorum, indiriyorum. Bakın aşağıdaki kapı açılıyor. Oradan Grand Palace'a ulaşabileceğim. Ve şuradan aşağıya da inebilirsem. Nitekim ineceğim diye düşünüyorum. Allah son anda evet kurtardık. Şurayı da kıralım. Arkadaşlar burası çok ama çok tehlikeli bir yer.
About it.
Ve oyunun gizleri arasında tabii ki. Hemen sağlık harcayacağım. Şunları patlatmak gerekiyor. Bakın bunlara karşı mücadele edebilirsiniz. Tek tek kesebilirsiniz. Ama yuvalarını dağıttığınızda ki bunu da araştırarak öğreniyorsunuz. Bakın ölüler yürüyor.
You're a bad woman. I can tell.
Ben kötü bir kadınmışım. Sensin la kötü.
Why so much
Ölmüyor musun? Ölümsüz müsün oğlum sen? Diğerleri daha çabuk ölürken sen niye bu kadar zor ölüyorsun? Diyoruz. Tabii ki bir sebebi var. Kendisi zaten daha önceden ölmüş herhalde. Bakın bunlarla mücadele yerine şu parçaları burada büyü soluş mana varmış bu arada. Manayı alalım. Sağlık gibi manayı da kullanabiliriz. Şunları parçalayacağım. Tek tek kesmeyeceğim. Hepsini parçalamazsanız yine saldırıyorlar size. Hepsini parçalarsanız da bakın gördüğünüz gibi kendi hallerine takılıyorlar. Böyle kesmeye çalışınca inanılmaz zorlanıyorsunuz ve sağlığınızı bayağı bir götürüyorlar. Ben şey çalabiliyorum. Samanyolu. <laughs> Bir şarkısın sen. Gerçi piyano değil de biz daha çok piyano şantör havasında. <laughs> İntihar edeyim mi? Ups. Son anda ölmedik. Grand Palace'a geçtik. Kapıyı geçince direkt burası geliyor. Arada bir yükleme ekranı var. Orayı hızlı geçmem gerekti. Şunlara bir adam verelim, dövelim.
My transfer inlet. Relocation denied.
Sonra şuraya geçelim. En son buraya kadar geldim.
Look on the bright side.
Sizden gelecek yorumlar ışığında arkadaşlar devam edebilirim, etmeyebilirim.
What was that? I'll be damned! I can't see!
Saldır bana!
That's not natural! There was what? Where did? Damn it! My eyes! Crazy? I can't see!
Gözlerin gitti. Gel gel bak burada ben varım.
You won't get away! How did you do that? Come on, let's finish this!
Gel la buradayım bak, kafan karışsın. Ha yapamadım. Gel.
Here you are! No way!
Bak oradayım orada. Gel oradayım ben. <laughs> Arkadaşlar Dishonored 2 böyleydi. Kısa yol dediğimde ben zaten buraya oynarken normalde buradan geldim. Şu kapıdan da, bu kapı mıydı ya? Yukarıda mıydı o kapı? Ha yukarıdaydı. Şurada. Şu kapıdan da istersek girebiliyoruz. Çok fazla tercih var. Oyunu ben beğendim. Grafikleri konusunda pek bir şey söylenemez ama grafiğe gerek olduğunu zannetmiyorum bu tür oyunlarda. Dünyası çok güzel. O karanlık hissiyatı bayağı verilmiş ve tercihler size bırakılması çok iyi. Çok fazla yol var. İstediğiniz yoldan ilerleyebiliyorsunuz. Kimseyi öldürmeden de oyunu bitirebilirsiniz. Bu güzel bir şey. İki tane karakter veriyor olması da gayet güzel. İster babasını ister kızını oynuyoruz. Bu dolayısıyla farklı güçler vesaire de bize getiriyor. Go to Grand Palace. Grand Palace'a git bakalım. Bizim neyimiz eksik? Biz de saraylarda yetişmek istiyoruz kardeş. <laughs> Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Sizin yorumlarınız dışında bir bölüm daha çekebilirim. Bu bölümde oynayabilirim ki ben de daha oynamadım.
The soul is familiar terrain.
Delilah. Delilah alacağım aklını Delilah. Bakın görevler gözüküyor. Onun burada ruhu varmış ki ruhuyla alakalı size bir şey anlatmak istemiyorum. Oyunu oynayacakların keyfi kaçmaması açısından çok iyi oyun olmuş. Ben beğendim. Tavsiye ederim. Bilgisayar sürümü biraz sıkıntılıymış. Ve ikinciyi oynatacak kendini. Bana da bir iki sene sonra oynayacağım. Diğer karakterle. Zaten ilk karakterin birinci oyunu bitirmiştim. Ondaki aynı güçlerle oynuyormuşuz zannediyorum. O yüzden Emily'yi, Emperor'ı daha çok merak etmiştim. Annesinden sonra kendisi Emperor oldu. İmparatoru. Tabii ki şu anki halimizi görüyorsunuz. Pek imparatorluktan eser yok şimdi. O eski halimizden eser yok. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Ayrıca diğer iki tane videomu izlemek için şu anda ekranda çıkan linklere, karelere tıklayabilirsiniz. Takipte kalın. Hoşça kalın. Güzel oyun ha. <laughs>